Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size üçgenin alanını anlatacağım. Üçgenin alanını bulmak çok kolay. Bu yıldan öğrenirseniz çok rahat edersiniz. Çünkü daha sonraki yıllarda yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta, hatta lisede de üçgenin alanıyla çok haşır neşir olacaksınız. Üniversite sınavında bile soruyorlar bunu. O yüzden hadi gelin, çok basit aslında, hiçbir şey yok. Başlayalım, öğrenelim. Şimdi üçgende önce bir dar açılı üçgenle başladım. Herhangi bir üçgen bu, dar açılı. Ee, üçgenin alanı tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölünerek bulunuyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki burada B C mi taban? Yani illaki aşağıda duran taban olmak zorunda mı? Hayır, aşağıda duran taban olmak zorunda değil. Eğer biz B C'yi taban olarak alırsak B C ile B ve C kenarı, B ve C köşesi dışındaki A noktasından bu B C kenarıyla indirilen dikmeyi çarpacağız. Çünkü bu H diyelim şuraya, A H uzunluğu B C kenarına ait yüksekliktir. Yani B C uzunluğuyla A H uzunluğunu çarpıp tabanla yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümde ben alanı bulabiliyorum. Aynı şekilde aynı üçgen, bunların hepsi aynı üçgen olsun. Aynı şekilde e, herhangi bir kenara, yani mesela A C kenarına ait yükseklik B köşesinden çiziliyor. B köşesinden A C kenarına ait yükseklikle A C kenarını çarpıp da ikiye bölersem, şuraya da biz yine H diyelim. B H bölü iki. Yine aynı üçgenin alanını bulurum. Burada diğer kenar A B kenarıyla bu kenara ait yüksekliği çarpıp ikiye bölersem de alanı bulurum. Yani alanda illaki taban yerdeki şu bize aşağıya doğru olan olmak zorunda değil. Sağdaki soldaki de olabilir. Önemli olan hangi kenara ait yükseklikte çarptığınız. Size zaten bunları soruları sadece e, alan diye sormayacaklar. Göreceksinizdir yayınların içinde. A B kenarına ait yükseklik aşağıdakilerden hangisidir? A C kenarına ait yükseklik aşağıdakilerden hangisidir diye soracaklardır. Bunu size ispat edeyim. Bu formül, evet ben hani formülü verdim, formülü ezberleyin. Tabii ki de ezberleyin. Ezberlediğinizde çünkü yapabiliyorsunuz çok rahat. Ama ben size bunu ispat etmek istiyorum. Neden tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölüyoruz? Önce bir ispatımı yapayım. Ondan sonra zaten sorularımızı çözmeye başlarız. Şimdi bir tane dikdörtgen çizdim. Dikdörtgende normalde alanı nasıl buluyorduk? Bir, bir kenarına A diyeyim, bir kenarına B diyeyim. Kısa kenarla uzun kenarı çarparak biz dikdörtgenin alanını buluyorduk. Eğer ben buradan şöyle yukarıdan aşağıya nokta noktayla çizdiğim bu çizgi A'nın uzunluğuna eşit, doğru mu? Sonuçta bu da yukarıdan aşağıya kadar geliyor. Bu da yukarıdan aşağıya geliyor. Bu A'nın uzunluğuna eşit. Eğer şuradaki pembe üçgeni getirip bunun üstüne kapatırsam Şu ikisi birbirine eşit oluyor. Buradaki sarı üçgeni de getirip şuradan şu köşeden tutup bunun üstüne katlarsam bu iki üçgen de birbirine eş. Şimdi normalde dikdörtgenin alanı nasıl buluyorduk? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Dikdörtgen, dikdörtgenin alanı A çarpı B. Kısa kenar çarpı uzun kenar. E baktığınızda ben şu üçgenin alanını bulmak istesem iki tane pembe ve iki tane sarı var elimde. E ben sadece üçgeni istiyorum. O zaman pembe ile sarıyı, yani ikişer tane olduğu için ikiye bölsem bir tane sarı bir tane pembe. Çünkü neydi olayım? İki sarıyla iki pembe bizim dikdörtgene eşitti. O zaman bir sarıyla bir pembe ne olur? Bir sarı ve bir pembe bizim üçgene eşit olur. E dikdörtgenin alanı A çarpı B ise iki sarı iki pembe dikdörtgeni veriyor. Bir sarı bir pembe de A çarpı B bölü iki. Yani dedik ya hani taban çarpı bu tabana ait yükseklik bölü iki buradan geliyor. Hadi gelin örneğini yapalım bunu şimdi. Mesela bir tane A B C üçgeni. Ee, A B C üçgeninde B C kenarını verdim altı santim diye. Tabanı vermişim altı santim. A H, A H de bu tabana ait yükseklik. Bunu da dört santimetre verdik. Çok kolay. A demek alan demek. A B C üçgeni. A B C üçgenin alanı kaçtır diye soruyorum. Sembolle gösterimi de bu olduğu için böyle yazdım. Görürseniz şaşırmayın bir kitapta bir yerde. Çok kolay. Yapacağımız tek şey şu. Tabanı biliyorsunuz, yüksekliğini biliyorsunuz. Tabanla yüksekliği çarpıp ikiye böleceğim. altı ile dördü çarp ve bulduğun sonucu ikiye böl. Bu kadar. altı kere dört yirmi dört, ikiye bölersem on iki santimetre kare. Bitti. Tabanla yüksekliği çarptım, ikiye böldüm. Bu kadar. Bu örnekte de alanı verip bu sefer yüksekliği sordum. Bakalım. Ee, alanı otuz iki santimetre, tamam. B C kenarına ait yükseklik. B C burasıysa bu kenara ait yükseklik ona dik olan yüksekliktir. Bu yükseklik sekiz santimetre. Ha, burada B C yani kenar uzunluğunu sordum. Bulalım. Normalde biz B C ile sekizi çarpıp ve bulduğumuz sonucu ikiye böldüğümüzde alanı buluyoruz. Doğru mu? Taban B C, yükseklik sekiz bölü iki. E, ikiye böldüğümüzde otuz iki buluyorsak eğer ilk yapacağımız şey ters işlem. otuz iki ile ikiyi çarparız. Çünkü ikiye böldüğümüzde otuz iki buluyoruz. Çarptım. altmış dört çıktı. Yani B C ile artık sekizin çarpımı altmış dört. E peki hangi sayıyla sekizi çarparsam altmış dört olur sorunun, sorusunun cevabı sekizdir. B C'yi sekiz santim buldum.
Dik üçgen gelirse karşınıza dik üçgende alan nasıl bulunuyor? Aslında aynı. Yine taban çarpı yükseklik bölü iki ama dik üçgende şöyle bir durum var. Özel bir üçgen bu. Mesela A B kenarına ait şu A B kenarı, buna ait yükseklik şu çizdiğim B C kenarı oluyor. Aynı şekilde A C kenarına ait yükseklik de A C şurası. A C kenarına ait yükseklik şu. Bunu altta da çizmiştim. Ve A B kenarına ait yüksekliği de yazalım. A B kenarına ait yükseklik. Şuraya H diyelim. Bunu da isimlendirelim. B H olsun. A B kenarına ait yükseklik ise şu A B, özür dilerim, A B'yi bulduk. B C kenarına ait yüksekliği yazmalıydım. Şurası B C. Şu turuncuyla çizdiğim B C kenarına ait yükseklik de A B kenarını veriyor. Şimdi burada normalde taban çarpı yükseklik bölü iki dediğimiz şey, şurayı taban alırsanız A C ile B H'yi çarpıp ikiye bölerek bulunabilir alan. Ama dik üçgende ekstradan şöyle bir durum var. Dik kenarlar birbirlerinin yüksekliği olduğu için dik kenarları çarp ve bulduğun sonucu ikiye böl. En çok, en popüler olan bu. Çok soruyorlar. Çok çok gelecek karşınıza. Dik kenarları çarp ikiye böl. Bu kadar. Bunu örnekle anlatayım, daha anlaşılır hale gelecek. A, B, B, C falan deyince böyle biraz kafa karıştırıcı oluyor ama örnekte çok anlaşılır. Şimdi dik kenarlar. Burada dik kenarlar kim? Birbirine dik olan kenarlar. A B ile A C. Dik kenarları çarp. altı ile sekizi çarp ve bulduğun sonucu ikiye böl. Bu kadar. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanı bu alırsan yükseklik bu. Tabanı sekiz alırsan yükseklik altı. Sonuçta bunlar birbirinin yükseklikleri olduğu için biri taban biri yükseklik alınırsa altı kere sekiz kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört santimetre kare bulursunuz alanı. Neymiş? Dik kenarları çarpıp ikiye bölüyormuşuz. Şimdi yine bir dik üçgen verdim. Bu dik üçgende hiç alanla ilgili hiçbir laf yok. Bakın şekildeki dik üçgende A C kenarına ait yükseklik. A C burası on beş santimlik yer. Bu kenara ait yükseklik de şu turuncuyla çizdiğim. Şimdi sanki hiç alanla alakasız bir soruymuş gibi duruyor. Nasıl anlayacağız biz bunun alanı? Yani bu yüksekliği nasıl bulacağım? Bir kere yükseklik diyorsa alan aklınıza kesin gelmeli. Çünkü Baktığımız zaman bunu bulmanın yöntemleri var ama bu yıl siz bilmiyorsunuz. Bunu bulmanın yöntemi alandan, şimdi bu dik üçgenin alanı dik kenarları çarpıp ikiye bölüyorduk ya. Yani on iki ile dokuzu çarpıp ikiye bölersek bulurum ben bunun alanını. Alan diyelim şöyle. Kaç çıkıyor? altı kere dokuzdan elli dört çıkıyor. Alan elli dört. E aynı zamanda ben on beş ile şu sayıyı çarpıp ikiye bölsem de, şuraya A diyelim mesela, on beş ile A'yı çarpıp ikiye bölsem de elli dört bulmalıydım. E ikiye bölünmüş hali elli dört olan sayı yine ters işlem. elli dört ile ikiyi çarp. beş kere iki on, yüz sekiz. E on beş çarpı A yüz sekiz ise A'yı bulmak için yüz sekizi on beşe böleriz. Tam bölünmüyor. Olsun. Biz nasıl olsa artık bu yıl ondalık sayılarda bölmeyi de biliyoruz. Kaç kere var? altı kere var mı? altı çarpı on beş kaç yapıyor? doksan. yedi kere var galiba. yedi kere. yüz beş. Ne yapıyorduk? Böyle kalanı bölme diye bırakıp gitmiyorduk tabii ki. Buraya bir sıfır koyup buraya bir virgül koydum. otuzda on beş iki kere. yedi tam onda iki santimetreymiş. A C kenarına ait yükseklik. Anladık değil mi dik üçgenin alanında? Dik kenarları çarp ikiye böl. Geniş açılı üçgende de, geniş açılı üçgende olay biraz farklı. Yani aslında taban çarpı yükseklik bölü iki alan yine aynı şekilde bulunuyor ama yükseklikler burada biraz değişik. Çünkü mesela A noktasından, ya da şurada yapayım önce ilk üçgenimde, ikisi de aynı üçgen, ikisinde farklı farklı yerlerden yüksekliklerini çizeceğim. Şimdi A noktasından ben şu B C kenarına bir dik çizmek istiyorum ama bu geniş açılı olduğu için ne kadar şöyle çizersem her türlü geniş açı olacak. Buna dik çizebilmem için bu kenara çizmemin imkanı yok. O yüzden kenarı şöyle uzatıyorsunuz. Uzantısı diyoruz biz buna. Kenarı uzattıktan sonra onun uzantısına dik çekiyorsunuz. Bu. Bu kadar. Yani B C kenarına ait yükseklik burası oluyor. H ile gösteriliyor genelde yükseklik. B C kenarına ait yüksekliği çizmiş oldum. Şimdi aynı şekilde şunu da anlatmak istiyorum. A B kenarına ait yüksekliği çizeceğim. A B'de de C'den çektiğinizde hiçbir türlü dik olmuyor. O yüzden yine bunu uzatıp uzantısına bir tane şöyle dikme çektiğim zaman bu da A B kenarına ait yükseklik oluyor. Ait yükseklik diyelim. Bu neydi? B C'ye ait yükseklik. B C kenarına. Çok karmaşık geliyor bu size başta ama halledeceğiz. Çok zor bir şey değil aslına bakarsanız.
Şimdi üçgenli boyadım A B C, ya, üçgenli diyorum, yeşille boyadığım A B C üçgeninin alanını bulmamızı istedim sizden. Bir geniş açılı üçgen, çünkü burası doksan ise burası her türlü geniş açı. Geniş açılı üçgende bak B C'yi verdim on. Bu B C kenarına ait yükseklik bunun uzantısı olan A H'dir. Çok kolay. Tabanla yüksekliği çarp ikiye böl. Yani on ile altıyı çarp ikiye böl. Al sana A B C üçgenin alanı on çarpı altı altmış. ikiye bölersem otuz santimetre kare. Alan bu kadar. Dik üçgenin alanını yaptık. Dar açılı üçgenin alanını yaptık ve geniş açılı üçgenin alanını yaptık. Hepsinin formülü aynı. Tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölüyoruz. Bir tek dik üçgende ekstradan, ekstra değil aslında yine taban çarpı yükseklik de o özel bir üçgen olduğu için dik kenarları çarpıp ikiye bölebildik. Üçgende alan bu kadar. Bunun üstüne soru çözmenizi tavsiye ederim. Soru çözdükçe pekişiyor çünkü. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.